Şimdi burada iki model var. Bir Tayyip Erdoğan, bir Turgut Özal. Yani şimdi bak ikisine. İkisi de aşağı yukarı dindar bir kesimden geliyor. Tayyip Erdoğan öyle bir hava yarattı ki ona itiraz etmek, ona yalakalık yapmamak büyük suç o çevrede.
Evet.
Zavallılar ne yapsınlar ya? Yani pozisyonunu mu kaybetsin? Mesela hukuktan bahsedemez hiçbiri. Bağımsız yargı dese anında ne demek istiyorsun diye kapıya koyar. O bakımdan mesele insan karakterinden bir de sistemden tabii. Yani senin söylediğin bu ucube sistem ki buna başkanlık demeleri başkanlık sistemine büyük hakaret.
Hakaret.
Büyük hakarettir. Çünkü başkanlık sistemi aslında check and balance'ın olduğu hakiki sistemdir.
Hakaret
Parlamenter sistemde check and balance yok. Çünkü parlamentoda çoğunluğu alan hükümeti de alıyor.
Evet.
Hükümette çoğunluğu alan Cumhurbaşkanı da seçiyor. Burada daha birlik, halbuki başkanlıkta öyle değil. Başkan, parlamento apayrı. Yargı tamamen bağımsız.
Dolayısıyla güçler ayrılığı ilkesi çalışıyor.
Güçler ayrı. Burada halbuki Tayyip Erdoğan'ın yarattığı sistem Güçler Birliği ve başkanlık sistemi taraftarları tazminat davası açması lazım Tayyip Erdoğan'a.
Güçler Birliği.
Ulan bizi rezil etti.
Evet.
<laughs> Bizim sistemi mahvetti. Bizim parti de baştan hep onu müdafaa ediyordu ki sesimiz çıkmıyor. Biz başkanlık sistemi diyorduk. Bunu mu diyorduk abi biz? Biz diyorduk ki bak
Kıbrıs'ta da e, başkanlık sistemini savunanlar vardı, sustular çocuklar.
susar, susacaksın. Bunu gördükten sonra nasıl, halka nasıl izah edeceksin bunu?
Çünkü kötü örnek o.
Benim dediğim bu değildi. Buydu mu diyeceksin yani.
Aslında Özal'la Erdoğan'ı e, kıyasladığınız zaman Besim Bey'in de söylediği gibi e, lakapları, halkın yakıştırdığı lakap her şeyi ortaya koyuyor. Özal'a millet tonton dedi. İkisi de muhafazakar, ikisi de dindar, şu bu. Buna da reis diyorlar, Erdoğan'a da reis diyorlar. Yani bu iki şey ayrım zihniyeti ortaya koyuyor, imajı, halk içindeki algıyı.
Enteresan olan e, Cem Bey, Erdoğan'ın taraftarları da yakın çalışma arkadaşları da ona reis diyorlar.
Değil mi?
Ya ona ona biat etmeyen adam kalmadı ki etrafında.
Ben mesela bunu
Bak Bülent Arınç'a. Bülent Arınç bir laf etti diye ki de yapabilir. Adam pat dışlandı.
dün başka paylaşım vardı ama yine soğukkanlı ve uyarı niteliğinde bir şey vardı.
Ama onu artık kimse tınmıyor. Bülent Arınç şimdi kara koyun mu derler bilmem nedir yani. Zaten Bülent Arınç'ın yanında olan da lekeleniyor. Şimdi bakıyorlar Bülent Arınç'ın yanında kim var? O da başkanlığa jurnal ediliyordur. <laughs>
Pekala Cem Bey, yani bu böyle